Merhabalar canlarım, hoş geldiniz evime, kanalıma. Hadi bakalım fal yorumu yapacağız. Alın niyetlerinizi. Kolektifin genelinde bütün en yüksek hayrına olsun. Haydi bakalım. Açalım fincanımızı. Bakalım neler çıktı falımızda. Fala inanmayın, falsız da kalmayın. <laughs> Evet. Evet, şimdi bak. Şimdi bir telefon gö- görüşmesi, sonra bir yüzleşme. Bak ilk önce bir telefon görüşmesi yapmışsın. Sonra o telefon görüşmesi yaptığın kişiyle yüz yüze gelmişsin. Gerçekten böyle. Şimdi bak bu yüzleşme şöyle, evet sıkıntılı bir zamandan geçiyorsun. Bu senin birlikte olduğun insan olabilir. Şimdi onunla ilk önce bir telefon görüşmesi, sonra yüz yüze gelme, ama bu yüzleşmenin sonrası güzel bitmemiş. Ee, hani böyle barışma ümidiyle gitmişsin ama orada işte fevri davranışlar sergileyip ya da böyle onun söylediği şeylere sinirlenip ya da onun böyle umursamaz, vurdum duymaz tavırları seni kızdırmış, sinirlendirmiş olabilir. Bundan dolayı da işler biraz iyi gitmemiş. Bu yüzden de biraz sıkıntım var. Evet, geçelim böyle. Şimdi bak, çok kalabalık ortamlara gireceksin. Oldukça kalabalıklarda bulunuyorsun. Şimdi bunlar birazcık da dedikoducu insanlar gibi. Aslında şurada temiz bir aydınlığın var ve hanenin içinden bir yol oluşmuş. Bir telefonla bir yola gideceksin. Bak bu kişiyle sen şimdi üzülme. Bu kişiyle tekrar bir yüzleşmen var. Hatta belki şimdi bu kişi belki sana geri bile dönebilir ama unutma ki bir retro dönemine giriyoruz ve geri girer ama kısa süreli olur. Evet, hemen şurada görüyor musun? Bak. Şimdi şurada biri var. Bak. Karınca gibi antenleri var. Bakar mısın antenlerine? Gözleri kocaman kocaman. Demek ki sen e, bir işe gireceksin ve bu işte bolluğun, bereketin çok güzel olacak. Şimdi bu aralar bir de böyle hani böyle işe gireceksin. Evet, işten para kazanacaksın ama senin ek gelirlerden de kazanacağın paralar var. Ekstra ek gelirler yapacaksın ve bu ek gelirlerden de kazanacak olduğun güzel paraların var. Bak aydınlık aydınlık kapılar açılıyor önünde. Burada var ya bak uzun boylu elbise giymiş bir bayan, bak onun yanında başka böyle bir üç dört bayanla bir araya gelmek gibi bir durumun olabilir. Şimdi burada bir koltuk var ve seni bekliyor. O koltuk şu anda boş. Demek ki sen iyi bir iş bulacaksın eğer işinden memnun değilsen. Şimdi bak şurada resmen bir kaplumbağa bak. Kaplumbağanın üzerindeki kabuğuna bakar mısın? Pencereleri falan var. Bak boynuna kadar uzamış. Aydınlığa doğru çıkıyor. Şimdi uzamış bir ev işi var. Resmen Kenan yazıyor burada bak. Bak K, E, bak ne? Resmen Kenan. Kenan isimli birisinin yoldan gelmesi olabilir. Bak bir yoldan geliyor. Hatta o geldiği yolda ondan haber bekleyen birileri var. Şimdi bu Kenan isimli kişi galiba bir hastane ziyaretine geliyor. Şimdi arkadaşım Kenan. Demek ki sen bir hastane ziyaretine geliyorsun. Ve bu hastane ziyaretinde yatan bir hastan var. Ve böyle hastan biraz böyle karnı şişmiş gibi sanki, bak böyle karnı büyük gibi. Bununla ilgili bunu ziyaret etmek, görmek gibi, yalnız gördüklerin hoşuna gitmeyebilir. Biraz hoşuna gitmeyecek gördüklerin. Hatta böyle telefon görüşmesi, bak burada hatta bunlarla telefon görüşmeleri de yapıyorsun. Hani hoşuna gitmeyecek. Bak burada birbirine sarılmış iki kişi görüyor musun bak. İşte senin yeniden bir birleşmen var. Şimdi böyle kolektife bakıyoruz ya arkadaşlar. Hani böyle değişik değişik şeyler e, söylüyor olabilirim. Hani bazıları diyor ya işte fallar hiç akıcı gitmiyor. Çünkü bunlar kolektif fallar ya. Şimdi bir tarafta başka bir şey olur, bir tarafta başka bir şey olur. Şimdi diyeceksin ki burada Kenan ne alaka, ama çıkmış yani. Çıktığı için söylüyorum. Ama bak üzerinizde temiz bir aydınlık var. Şimdi burada birbirine sarılmış resmen iki kişi var. Şimdi siz bir ayrılık döneminden geçmişsiniz. Ama bu ayrılık döneminin sonuna gelmişsiniz. Evet, yeniden bir dönüş var. İnşallah dediğim gibi yani kısa sürmez. İnşallah çok uzun. Hani çok seviyorsan inşallah çok uzun sürsün böyle. Çok güzel olsun. Şurada da demin yaptığımız ritüelimiz. Evet. Bakın burada çok laflar var ya. Bunlar ne böyle? Bu çok laf söz var. Çok kalabalıklara giriyorsun. Çok laflar sözler çıkmış yani böyle. Baksana burada bir ayak ve böyle ayak parmakları çıkmış. Ayağına ayağına aman diyeyim, dikkat et. Sen çok ayağını falan burkuyorsan mesela ileriki dönemlerde ayağında topuk dikeni çıkabilir. Aman diyeyim, dikkat ol. Topuk dikeniniz varsa da ben e, şunu da söyleyeyim. Topuk dikeniniz varsa yazın bana. Topuk dikeni için çok güzel bir şey, bir ilaç buldum. Bende de vardı, gerçekten geçti. İnanamayacaksınız. Mucize gibi bir şey. Hemen bak burada gördün mü? Bir böyle köpek gibi sanki böyle. Yo, köpek gibi değil. Küçük minik bir evcil hayvan sanki burada. Ama şanstır, uğurdur, güzellik getirir. Bak burada gelinlik giymiş birisi var. Demek ki böyle gelin olmak gibi. Yalnız damadın annesi biraz cadı, haberin olsun. Şimdi böyle gelin olmak gibi, evlenmek, yuva kurmak gibi bazı durumların olacak. Ama damadın annesine dikkat et. Damadın annesi biraz cadı, haberin olsun. Yani böyle oğlunu yönlendiren, oğlunu çekip çeviren birisi. Şimdi ilerleyen zamanlarda bu sana, sende ve ailende biraz sıkıntılar yaratabilir. Şimdi sürekli annesinin e, lafıyla hareket eden birini de bilmiyorum. İster misin? Hani ilk başlarda tabii hani diyorlar ya aşkın gözü kördür. İlk başlarda evet güzel gelebilir ama sonradan zaman ilerledikçe günlerin sonunda bakacaksın ki vah vah vah.
Hiç güzel bir durum değil yani, ben sana söyleyeyim. Burada bir göz var. Göze nazara dikkat et. Ee, üzerinde gözler var. Bak aydınlık kapılarında açılıyor önünde. Burada el ele tutuşmuşsunuz. Bak bir yere gidiyorsunuz. İki kişi. İki tane sanki genç insan gibi bak el ele tutuşmuşlar. Bir yola doğru gidiyorlar ve tam böyle yolun yol ağzında birisiyle karşılaşacak bunlar. Ya da <clears throat> bu sensen, bu da birisinin evladı falandır. Bunları bunu kız arkadaşıyla el ele kol kola görebilirsin. üç ve dokuz rakamları yazıyor senin arkanda. Burada bir yedi rakamı, dört, yedi ve beş rakamları çıkmış. Sanki böyle zorlukların içinden bak böyle bak, bakar mısın bak böyle dizlerinin üstünde zorlukların içinden çıkmaya çalışıyorsun. Bak bir taraftan aile zorluğu, bir taraftan işlerin güçlerin sana kalması, bir taraftan böyle iş yerindeki zorluklar, sorunlar, problemler, gerçekten böyle kendini iyi hissetmediğin bir döneme girmişsin. Hani böyle diyorsun ki ya böyle bir yatsam bir yatsam da böyle günlerce uyusam diyorsun. Çünkü gerçekten çok yorulmuşsun. Ama bak böyle dileklerde lütfen bulunma. Hani bir yatsam yatsam da işte kalkmasam falan, bunlar çok kötü dilekler. Sakın böyle bunu, hani mesela bunu nasıl istersin? Güzel cümlelerle iste. Gerçekten böyle yatarsın, Allah korusun. Ee, bak şimdi dileklerinize, dualarınıza çok dikkat edin arkadaşlar. Yani böyle deyin ki hayırla, güzelle, iyilikle olsun. Hayırlısıysa olsun. Ee, yani istediğin şey olmayabilir. Diyeceksin ki hayırlısıyla, iyilikle, güzellikle olsun. Sakın unutmayın bunları. Hani böyle yatsam da kalkmasam gibi dualarda bulunmayın. Mesela e, birisi için şifa istiyorsunuz ya. E, şöyle demeyin ki e, Rabbim, Allah'ım ne olursun şifalandır. Ya şifalandır demeyeceksin. Şifalansın, iyileşsin diyeceksin. Bak bu, lütfen bunları çok araştırın. Evet, şimdi, şimdi bak gene diyecekler çok konuştun. Hadi bak şimdi burada da devam ediyorum. Güzel yollara gideceksin bak böyle var ya yaz ayları gibi. Şimdi böyle yaz ayları gibi bir miras olayın patlak verecek, tamam mı? Şimdi böyle bu miras olayı biraz gecikmeli. Şimdi karşı taraflardan problemler çıkartanlar var. Şimdi bugüne kadar dediniz ki siz ya bunları ben anlamıyorum. Hani bunların da ihtiyaçları var bu paraya ama niye böyle yapıyorlar? İşte oradan patlayacak. Onların bildikleri bir şey var çünkü onların şimdi orada aslında orada ne yapıyorlar? Sizi yıldırmak istiyorlar. Yani siz ya işte buradan bir şey olmuyor görüyorsun yani sen buradan çık falan gibi. Sen çıkma, orada dur sonuna kadar çünkü orada sana çok güzel sürpriz var. Büyük kısmet var orada, unutma. Büyük yükselmeler yaşayacaksın. Hayallerin gerçek olacak. Ağzından çıkan laflara, sözlere dikkat et. Bugünlerde böyle gerçekten kaderin olabilir. Yani böyle hani güzel sözler söyle, güzel cümleler kur, güzel konuş. Çünkü ağzından çıkan kaderin olabilir. Hadi bakalım. Dökelim.
Fincanımızı şunun üstüne birazcık su damlattım çünkü kurumuş birazcık. Hadi bakalım. Biraz bekletiyorum böyle geç saate kadar ya, o yüzden biraz kuruyabiliyor. Zaten bunlar aracı arkadaşlar. Fincandı, suydu. Bunlar aracı. Sen kendi duru görününe bakıyorsun aslında. Evet bak şuradaki kuşu gördün mü? Size de gösteriyorum, siz de görün. Bak görüyor musun? Bak ayağı sanki böyle bir ördek gibi. Bak kafası da şurada, arkasına doğru döndürmüş kafasını. Bu arkasındaki bak şurada bir rakamı var. Diyor ki sana çok yükseleceksin. Çok yükseleceksin. Çok güzel yerlere geleceksin. Çok böyle maddi manevi rahatlayacaksın. Hanenin içinde zaten böyle sıkıntının ortasından bir güzellik olmaya başlıyor. Burada birbirine sarılmış gene iki kişi var. Demek ki sen eşinle mi ayrıldın? Birlikte olduğun insanla mı ayrıldın? Acı mı çekiyorsun? Çekme. Barışacaksınız. Belki ilerleyen zamanlarda böyle gerçek yüzünü görürsen sen ayrılırsın. Burada bir kuş haber geliyor. Bak şuradaki zayıf uzun boylu erkekten müjdeli güzel bir haber geliyor. Etrafın tertemiz, aydınlık çıkmış. Böyle bu, bak maddi açılardan çok rahatlamalar yaşayacaksın önümüzdeki günlerde. Burada şöyle bakalım. Şimdi burada bir tavuk çıkmış. İş konusunda kısmetlisin. Çok güzel iş fırsatları yakalıyorsun. Burada bak merdiven basamaklarını tırmanır gibisin. Demek ki iş kariyer konularında bir yükselme yaşayacaksın. Altı rakamı çıkmış orada. Şimdi burada sanki şurada bir bayan var. Bak gördün mü elbisesini falan. Ve böyle sanki burada biri daha var. Bu birisinin sırtına binmiş resmen. Şimdi bak bu sen olabilirsin. Bu senin eşin, bu senin eşin olabilir. Bu da senin onun bir yakını olabilir. Yani annesi gibi, ablası gibi. Bakar mısın? Sırtına binmiş resmen. Bak adamın kafası. Ve sen bu durumdan hiç memnun değilsin. Çünkü bunu sürekli siz sırtınızda taşıyorsunuz. Kimse bu. Yani sizin üstünüze yıkılmış. Her şeyini size yaptırıyor sanki bak. Burada yine bir balık kuyruğu çıkmış bak. Dışarıdan gelen misafirlerim var. iki üç kişi. Burada gerçekten beli bükülmüş bir insan çıkmış bak. Demek ki bir şeylerden dolayı çok üzgünlük, pişmanlık duyuyor. Resmen beli bükülmüş. Şurada bir aydınlık çıkmış. Evet. Dur bakalım burada neler çıktı. Şimdi Bak burada bir balık kuyruğu ve aydınlık bir kapı. Bak balığının böyle kanatlı balık, hani uçan balıklar var ya, onlar gibi. Aydınlık kapılar açılıyor önünde. Bak şurada büyükçe bir kısmetim var. Bir böyle belki bu bir toplu para olabilir. Belki bu bir alacak verecek durumların varsa oradan gelecek para olabilir. Ya da bir arsa arazi paraya çevrilecek. Burada bir sekiz rakamı çıkmış ama çok büyük bir sekiz ve bir telefon görüşmesi ve hayallerin gerçek olması, büyük ses getiren haberler, aydınlık. Burada bir ay doğuyor hanene. İnşallah çok güzellikler hayatına girmeye başlıyor. Hadi bakalım şimdi bir de şu soru cevaplarımızı yapalım. Telefonumuzun şarjı bitiyor, sinyal verdi. Bir an önce yapalım bitmeden. Evet. Şurada yapacağım çünkü orasını kirlettik ve silemiyorum şu an. Heh. Tamam. Hadi bakalım. Biraz bugün de sorularımız çok gibi ama niye böyle oldu? Şöyle. Tamam, bir soralım bakalım. Evet, benimle çalışmaya hazır mısın? Evet, tamam. Şimdi Gülfidan demiş ki eşimin işi olacak mı? Evet olacak diyor. Ben de eşimde ve çocuklarımda büyü var mı? Hayır yok diyor. Ee, artık onları sormaya gerek yok çünkü yok diyor. Peki şey demiş Şakire, Şakire Güldal, Güldal demiş ki kız kardeşim özel harekat olmak istiyor, olacak mı? Bak diyor olacak. Görümcemin bana yaptığı büyü evimin içinde mi? İçinde diyor. Peki diyor neden yaptırmış? Bizi ayırmak için mi yaptırmış? Evet. Peki kocamı kendi hükmünden çıkmasın diye de yaptırmış olabilir mi? Evet. Hepsine de evet dedi. Ee, Semra demiş ki yeni bir eve taşınacak, taşındık. Bu ev bizim için hayırlı mı? Evet hayırlı. Peki demiş ev alabilecek miyiz? Evet. Peki bu evi iki bin yirmi dörtte alabilecekler mi? Peki iki bin yirmi beş? Evet, bir dahaki seneye inşallah. Muteber gibi demiş ki ben de güzel günler görecek miyim demiş. Evet. <clears throat> Bu iki bin yirmi dörtte mi? Evet. Aklımdaki kişi hatasını anlayacak mı? Evet anlayacak. Peki kadir kıymet bilmiyormuş. Diyor ki bilecek mi? Evet bilecek. Ben Serap. Benim ailemin üzerinde büyü var mı? Peki nazar var mı? Evet çok nazar var. Emno demiş ki işlerimiz açılacak mı? Ev araba alacak mıyız? Evet. Eşimde bende nazar var mı? Demiş ki büyü var mı? Büyü var mı? Emno ve eşimde büyü var mı? Ay var diyor ya.
Ben hiç böyle demesinden de aslında hoşlanmıyorum. Çocuklarımızda büyü var mı? Çocuklarda yok ama ikinizde olabilir diyor. Peki diyor okumalar okumalar yapıyorum, dua okumaları yapıyorum. Bunların faydası oluyor mu? Evet oluyor. Peki bu okumalara devam etsin mi? Her gün düzenli okusun mu? Evet diyor bak. Abdestli gezebilirsin ve her gün düzenli okuyabilirsin yani. Zeynep demiş ki aklımdaki kişi benim için hayırlı mı? Evet. Peki demiş ki e, ara ne demiş bir dakika. Barışma var mı? Aramızda barışma olacak mı? Evet olacak. Peki bu kişiyi arayacak mı? Peki bu kişi Zeynep için hayırlı mı? Yani demek ki kavuşma var. Aysel Arıkan demiş ki benim boşanma işlerim gerçekleşecek mi? Evet. Yok barışma. Peki barışma olacak mı? Maalesef. Taşınacak mıyım demiş. Evet taşınacaksın. Peki ne zaman demiş. Aysel Arıkan demiş ki ne zaman taşınacağım? Nisan mı diyor? Nisan Mayıs gibi diyor. Seda Yazıcı demiş ki kiracıyız. Başka eve geçecek miyiz? Evet geçeceksiniz. Boryena, Boryena Hristova. Zengin olacağım mı? Evet. Peki demiş ki evlenecek miyim? Evet. Güliz, Gülizar Ayar demiş ki ben Almanya'dan mı emekli olacağım? Gülizar Hanım Almanya'dan mı emekli olacak? Peki Gülizar Hanım Türkiye'den mi emekli olacak? Evet. Demiş ki ben bu iki bin yirmi dörtte evlenecek miyim? iki bin yirmi beşte. Peki Gülizar Hanım iki bin yirmi altıda evlenecek mi? Peki Gülizar Hanım Recep'le kavuşacaklar mı? Vallahi kavuşmak var ama diyor ki şimdilik evlenme yok. Demek ki evlilik olayları inşallah kavuşmalardan sonra. Evet hadi bakalım. Şemsi Kunçkoğlu demiş ki iyi, güzel ve uygun kiralık ev bulabilecek miyim? Evet bulacaksınız. Hanife Tutka demiş ki eşim başkasına borç para verdi mi? Verdiği kimse kim demiş. Peki ver, borç para verdiği insan bir akrabası mı? Hmm, peki arkadaş ortamından birisi olabilir mi? Peki akrabalardan birisi mi? Peki bu yakın bir akraba mı? Mesela bu kardeşler olabilir mi? Kardeşler değil ama yakın bir akraba diyor. Ben demiş ki e, peki eşim demiş beni hiç aldattı mı? Hayır, aldatmamış. Kaynanamla yaşıyorum. Ev çok huzursuz, bereketsiz. Biz de muska büyü olabilir mi? Hayır diyor, yok. Eşimi personel alımı için çağıracaklar mı? Evet çağıracaklar. <clears throat> Peki demiş ne zaman çağıracaklar?
Nisan Mayıs gibi diyor. Hadi inşallah. Demiş ki benim başımda devletle ilgili bir sorun var. Sürekli ifade veriyorum. Mahkeme falan olacak mı? Diyor, olacak. Peki ben bu beladan kurtulacak mıyım? Evet. Peki bu ne zaman kurtulacak? Yine Nisan ayı gibi diyor. Hadi bakalım Nisan ayı gibi inşallah. Sevilay demiş ki sevdiğim adama Mehmet'e ailesi büyü yapmış olabilir mi? Hayır diyor. Gülseren Aslan demiş ki benim evimde büyü var mı? Hayır, yok. Hadi Hayıcı Taşbaş demiş ki eskiden yaşadığım hanede bana büyü sihir yapılmış mı? Hayır. Aklımdaki kişi beni arayacak mı? Evet. Minze demiş ki aklımdaki kişinin beraber olduğu kişiyle beraberliği devam ediyor mu? Minze Hanım'ın aklındaki kişiyle e, ne? Minze Hanım'ın aklındaki kişinin beraber olduğu kişiyle beraberliği devam ediyor mu? Hayır diyor, etmiyor. Özlemim demiş ki iş yerinde bölüm değişikliği yaptım. Bu bölümde başarılı olacak mıyım? Olacaksın diyor inşallah. Evet canlarım benim, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.